Alınan bilgiye göre Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi'ne bağlı ekipler son bir ay içerisinde aranan şahısların yakalanmasına yönelik hassas ve titiz çalışmalar yaptı. Ekiplerin çalışmasında hükümlü ve şüphelilerin saklandığı değerlendirilen adresler tek tek basıldı. Haziran ayı boyunca yapılan çalışmalarda hırsızlık, çekle ilgili karşılıksız işlem, dolandırıcılık, yağma, tehdit, kasten yaralama, cinsel istismar ve uyuşturucu ticareti yapmak suçlarından on ile otuz dört yıl beş ay arasında hapis cezası olan yirmi iki hükümlünün de olduğu toplam bin yedi yüz on sekiz şahıs yakalandı. Yakalanan şahıslar hakkında gerekli adli işlemler yapılırken hükümlülerin de aralarında olduğu üç yüz yetmiş beş şahsın cezaevine teslim edildiği bildirildi.